Arkadaşlar bugün sizlere nasıl karantinada vakit geçirirsiniz? Hem oruçsunuz hem karantina var hem iftara çok zaman var. Şu an mesela saat 3. Biz Tekirdağ'dayız. 2'yi 10, 8'i 10 geçe iftar açılıyor. Ve daha önümüzde çok yollar var. Yollar var derken saatler var. Bugün sizlere nasıl iftara kadar zaman geçirirsiniz bunu göstereceğim. Videonun girişi 10 tane çektim anasını satayım. Şu an daha yeni yeni konuşmaya başlıyorum. Arkadaşlar ilk başta şimdi söyleyeceklerimi fazla kimse bilmiyordur kesinlikle. Cem Yılmaz'ı izleyeceksiniz. Bu Cem Yılmaz ağabeyimizin 4 tane şeyini seçtim ben. Videosunu derken videosu değil. Bu ilk başta Cem Yılmaz Bir Tat Bir Doku. Evet, Bir Tat Bir Doku. Şu an önümde hiçbir şey yok. Ben izlediğim için hep Bir Tat Bir Doku 1999'da çektiği stand-up var. Aşağıda hepsinin linki var bu arada. İzleyebilirsiniz. 1999 var mesela Cem Yılmaz'ın 4 saat. Arkadaşlar 4 saat boyunca hem güleceksiniz hem de eğleneceksiniz. Şu an bir tane videosu girdi bile.
Bunlar olabilir. Başınıza gelebilir yani gerçekten. Korkunç bir an ama yani insan kendini bir an orada bulabilir yani.
Cem Yılmaz 2007 tarihinde bir tane de şey var, stand-up'ı var. Bu stand-up demesinden pek hoşnut olmuyormuş. Stand-up demeyelim o zaman. Gösterisi diyelim, tiyatrosu diyelim. 2007'deki tiyatrosu da gerçekten çok komik. Bu bir tane daha video girdi şu an.
Ya şimdi ben insanların inancını bilemem. İstersen krem peynire tap, bana ne? Ama maymuna tapan adam var orada ya. Maymuna tap.
Ve soru cevap var. Soru cevabı ben öldüm bittim. Gerçekten <laughs> çok komik. En sevdiğim sahnesini koyacağım. Eğer telif yemezse koyacağım şu an bunları. Bir tane daha girdi araya.
Siz göremiyorsunuz. Dündar abimin hologramını açar mısın buraya? Adam oturuyor işte, eğil bak pezevenk, ben mi getireceğim abimi?
Ve arkadaşlar 2013 tarihinde bu teknoloji daha yeni, teknoloji yeni çıktığı zamanlar Cem Yılmaz abimizin gerçekten 2013'te harika bir tane daha gösterisi var. Bu gösteri 2013 tarihinde çıktı ve mükemmel ya. Bu da 2 saat olması lazım. Bir 53 dakika olması lazım. Bunların hepsinin linkleri var bu arada aşağıda.
İngilizce bilmekle sorunu olan var mı? Bizim memlekette kaldı mı? Birine İngilizce biliyor musun diye sormak hakaret. İngilizce biliyor musun? Kim? Ben. Come on. Ben. La git, amına git.
Bir de son olarak Cem Yılmaz'dan şu an bitin çıkın. Şu an videoları sekmelerde açın teker teker. Ve YouTube'a gireceksiniz. Taner Tolga Tarlacı. Aga bu adam hem komik hem eğlendiriyor hem aksiyon seviyor. Ya daha ne isteyelim arkadaşlar. Bu Taner Tolga Tarlacı bu 2009 tarihinde biliyorsunuz Survivor'a gitti. Survivor'a gittiğinde de ya güldü batırdı herkese şimdi. Ben 3 yaşında 4 yaşındaydım. Ben bilmiyordum. Şu an daha yeni izliyorum.
Şu an birkaç tane videosu dönmüştür buralarda. Şimdi son olarak benim videolarımı izleyebilirsiniz. Şimdi 26 tane videom var anasını satayım. Gidin izleyin. 2 saatinizi alır. Ne 2 saatinizi? 1,5-2 saatinizi alır işte. Gidin izleyin benim videolarımı. Zaman da geçsin arkadaşlar yani. Daha ne diyelim biz buraya? Şimdi ben neden buraya bakmıyorum? Ha benmişim pardon, yakışıklı birisini gördüm de. Benim videolarımı izleyebilirsiniz. Şurada ve şurada benim videolarım var. Ama ilk başta dediklerimi izleyin. Şu Cem Yılmaz zaten epi topu 10 saat eder zaten. Ne? 11'de başlasın. Sabahın köründe 11'de başlasınız. 11, 10 saat, 21. Hatta ne? 7'de falan başlıyorsunuz. Zaten size iftara geldi zaten yani. İstanbul 8'de açıyor. Biz 7 dakika 8 dakika sonra açıyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.